Şimdi arkadaşlar maliyetler kısmına başlayayım ama maliyetlerin şöyle bir özelliği var. Hatırlarsanız en başta bir anlatmıştım size ama maliyetler böyle doğrudan soru tarzının çok olduğu bir alan değil. Burayla ilgili daha çok arkadaşlar diğer konular olan temel ifadeleri göreceğiz. Yani ben maliyetleri bilirsem buradan sonra tam rekabet dediğimiz, işte monopol dediğimiz, oligopol, monopolcu rekabet dediğimiz piyasaları daha rahat anlayacağım arkadaşlar. Aslında piyasa modelinde kullanılan bütün kavramlar bu maliyetler içerisinden gelecek. Ben buradaki yorumların tamamını piyasalarda yapmaya başlayacağım. O yüzden bu kısım bizim için önemli arkadaşlar. Ama şöyle bir güzelliği var. Maliyetler zaten daha önce gördüğümüz üretici teorisine çok da benziyor. Çünkü oradan türetilen eğrilerden bazıları. Bunu yine kısa dönem ve uzun dönem olarak ikiye ayıracağım. Hatırlarsanız biz kısa dönemde azalan verimlerden bahsetmiştik. Azalan verimler kanunu neydi? Azalan verimler kanunu. Geçen ders üzerinde durmuştuk çokça. Ne demekti azalan verimler kanunu? Ses yok mu? Arkadaşlar azalan verimler kanunu toplam ürünün şekli demiştim en basit anlamıyla. Geniş olarak söylersem sermaye sabitken işçi artırılırsa güzel. Üretim faktöründen sadece biri artırıldığında çıktı. Önce artarak artan, sonra azalarak artan, sonra da azalandı. Güzel. Önce artarak artan, sonra azalarak artan, sonra da azalandı değil mi? Toplam ürünümüzün şekli buydu. Önce artarak artan, sonra azalarak artan, sonra da azalan bir toplam ürünüm vardı ve ben burada bölge analizi yapabilmiştim. İkinci bölümde ortaya çıkıyordu. Hayır. Birinci bölgede artan verim safhasında marjinal ürünün maksimum olduğu noktadan sonra azalan verimlilik işlevli kazanıyordu makbule. Tamam mı? Ama ortaya çıkma dediğimiz şey zaten bu şeklin tamamıdır. Üretim faktörünün biri değişken, diğeri sabitken firmanın toplam üretimindeki değişimi ölçen kanundur demiş Hasancığım. Kendine has bir yorumuyla. Hani şeydir ya böyle. Arkadaşlar internette yazdıklarınızı kabul etmeyeceğim, kendi cümlelerinizi kullan dediklerinde Hasan'ın yazdığı. Her şeyi güzel, doğru düzgün yazıp yani oradaki şeylerin hepsini alıp en son böyle yazmış. Toplam üretimdeki değişimi ölçen kanundur. Yasadır yazıyordur büyük ihtimal. Peki uzun dönemdeki yorumum neydi? Arkadaşlar uzun dönemde ben ölçek yorumu yapıyordum değil mi? Üretim ölçeğinin işte bire iki, bire beş şeklinde, yani bir firması varken iki tane firma ölçeğinde üretim yaptığını varsayıyordum. Uzun dönemde hem emeğin hem de sermayenin değiştiğini görüyordum. Hem emek hem de sermaye değişiyordu. Ama burada sadece emeğe bağlı bir çıktı düzeyi ölçülecekti. Bu yüzden birbirinden ayıracağız. Ölçek yorumu, ölçek ekonomileri güzel. Bunların hepsi uzun dönemde yapılan yorumlar. Şimdi bu kavramları biraz daha öğrenmek istiyorum. O yüzden kısa dönemde başlayacağım. Kısa dönem maliyetler dediğimizde arkadaşlar üç tip maliyetimiz var. Toplam maliyet, ortalama maliyet, marjinal maliyet. E ben bunları Kısa dönemde zaten toplam ürün, ortalama ürün ve marjinal ürünlerini biliyordum. Buradan türetilecek. Türetilmeyi ayrı göstereceğim arkadaşlar. Oraya gelene kadar bir temel atacağız. Sonra bölge analizini hem maliyetler hem de ürünü kapsayacak şekilde anlatacağım. Çünkü o tarz soruları görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Peki toplam maliyeti biz T C ile göstereceğiz. Ne demektir toplam maliyet? Arkadaşlar diyelim ki ben telefon üreticisiyim. Bu telefondan üretimlerime bakıyorum. Miktar başına bakıyorum değil mi arkadaşlar? İşte yüz tane üretirsem on bin lira maliyetim var. Atıyorum bin tane üretirsem yüz bin lira maliyetim var. üç bin tane üretirsem üç yüz bin maliyetim var. Her seferinde ne yapacak? Benim üretime bağlı maliyetlerimin arttığını göreceğim. Bakın hiç unutmayın. Maliyetler hiçbir zaman azalmayacak. Benim üretim arttıkça eklenen maliyet artar. Ne kadar düşük de olsa üretim maliyeti negatif olmayacaktır. Yani ben bir üretimi negatif maliyetli üretemem. Bu yüzden maliyete her eklenen yeni çıktı toplam maliyette hep bir artış yaratacaktır. Bu yüzden aklınızda bunu net olarak kalsın istiyorum. Bakın bunu tanımdan önce bilmeniz lazım. Biri sana derse ki üretim arttı, evet dersin. Üretimi artırmak maliyeti, toplam maliyeti kesinlikle artıracak. Peki ortalama maliyet dediğimizin zaten formülünden bilebilirsin. Nedir? Toplam maliyeti birime bölersem, yani miktara bölersem benim ortalama maliyetim bulunur. Bunu da A C ile göstereceğiz. Marjinal maliyetin iki tip yöntemi var demiştim hatırlarsanız arkadaşlar. Denklem verir, tablo verir diye ayırıyorduk. Eğer denklem verirse, yani bana bir toplam maliyet denklemi verirse, o zaman ne yapıyorum? Toplam maliyetin türevini alarak marjinal maliyete ulaşıyorum. Ya da ya da ne diyebilirim arkadaşlar? Bana bir tablo verirse, tablo verir ise, bak denklem verirse. Tablo verirse ne yapıyordum? Marjinal maliyet ne demekti? Toplam maliyetteki değişim bölü miktardaki değişimdi. Bak bu da diğer formülümüz. Her ikisini de kullanacağız. O zaman bir yorumlayalım. Ya hocam M C diye bir karakter. Ben marjinal diye bir şey gördüm. Bu maliyet şey M dediğimiz şey eğim demek değil mi? Evet. Yani ne demektir aslında? Toplam maliyetin eğimidir. En basit tanımıyla. Peki.